Gezi Parkı burada mısınız? Hepiniz hoş geldiniz. Ee, biz halk olarak şimdi birazdan bir açıklama okuyacağız. Bunun nasıl yapılacağını size şimdi anlatacağım. Ee, biz okuduktan sonra biz bir cümle söyledikten sonra susacağız. Hep beraber tekrar edeceksiniz. Küçükken andımızı okur gibi. Anlaşıldı mı? Evet. Hünkârım yanlış bir şey olmasın. Bu ülkenin vatandaşları olarak
Bu ülkenin vatandaşları olarak
günlerdir niye Taksim Meydanı'nda toplandığımızı
günlerdir niye Taksim Meydanı'nda toplandığımızı
anlayamamış gözüken yetkililere
anlayamamış gözüken yetkililere
daha açık ve net bir şekilde niçin burada olduğumuzu
daha açık ve net bir şekilde niçin burada olduğumuzu
ve isteklerimizi açıklamak için buradayız.
Ve isteklerimizi açıklamak için buradayız.
Bir. Her türlü şiddetin bir an önce durması.
Her türlü şiddetin bir an önce durması.
Herkesin birbirini anlamaya çalışması.
Herkesin birbirini anlamaya çalışması.
Ve bugünden sonra.
Ve bugünden sonra.
Barışçıl bir ortam için ne yapılabileceğini düşünüp.
Barışçıl bir ortam için ne yapılabileceğini düşünüp.
Gerekli adımları.
Gerekli adımları.
Bir an önce atmasını istediğimiz için buradayız.
Bir an önce atmasını istediğimiz için buradayız.
Taksim'de kalmış olan son yeşil alanın içine,
Taksim'de kalmış son, son yeşil alanın içine,
yıllarca önce yıkılmış Topçu Kışlası'nı,
yıllarca önce yıkılmış Topçu Kışlası'nı
yeniden inşa etmek istediğiniz için buradayız.
Yeniden inşa etmek istediğiniz için buradayız.
otuz bir Mayıs Cuma günü Gezi Parkı'nı korumak için,
otuz bir Mayıs Cuma günü Gezi Parkı'nı korumak için
barışçıl bir şekilde bir araya gelmiş kalabalığa,
barışçıl bir şekilde bir araya gelmiş kalabalığa
aniden ve hiçbir uyarı yapılmadan,
aniden ve hiçbir uyarı yapılmadan
orantısız bir biçimde müdahale edildiğini,
orantısız bir biçimde müdahale edildiğini
ve sonraki günlerde bu müdahalelerin ülke çapında artarak
ve sonraki günlerde bu müdahalenin ülke çapında artarak
devam ettirildiğini gördüğümüz için buradayız.
Devam ettiğini gördüğümüz için buradayız.
Tanıdık bir sima geliyor.
Son zamanlarda her türlü barışçıl toplumsal protestoya,
Son zamanlarda her türlü barışçıl toplumsal protestoya
biber gazı ile müdahale etmenin alışkanlık haline dönüştüğünü gördüğümüz için buradayız.
Son cümleyi bir daha alacağız. Olmadı bu.
Biber gazı ile müdahale etmenin alışkanlık haline
biber gazının müdahale etmenin alışkanlık haline
dönüştüğünü gördüğümüz için buradayız.
Dönüştüğünü gördüğümüz için buradayız.
Başta kültür ve sanat alanında olmak üzere,
Başta kültür ve sanat alanında olmak üzere,
hayatın her alanında,
hayatın her alanında
jet hızıyla başlattığınız projelerin,
jet hızıyla başlattığınız projelerin
yeterince tartışılmasına izin vermediğiniz,
yeterince tartışmasına izin vermediğiniz,
bu projelerle hayatı doğrudan etkilenecek,
bu projelerle hayatı doğrudan etkileyecek,
insanları dinlemek,
insanları dinlemek
ve onlarla müzakere etmek yerine,
ve onlarla müzakere etmek yerine
kararlarınızı dikte etmeyi seçtiğiniz için buradayız.
Kararlarınızı dikte etmeyi seçtiğiniz için buradayız.
Gezi Parkı direnişine katılan insanlara,
Gezi Parkı direnişine katılan insanlara
vatandaş sıfatını uygun görmek yerine,
vatandaş sıfatını uygun görmek yerine
çapulcu ifadesini yakıştırdığınız,
çapulcu ifadesini yakıştırdığınız
ve bunda ısrar ettiğiniz için buradayız.
Ve bunda ısrar ettiğiniz için buradayız.
Toplum ahlakını korumak adı altında,
Toplum ahlakını korumak adı altında,
özellikle televizyon üzerinde uyguladığınız,
özellikle televizyon üzerinde uyguladığınız
sansür ve baskıya dur demek için buradayız.
Sansür ve baskıya dur demek için buradayız.
Kendi gözümüzle gördüğümüz olayları,
Kendi gözümüzle gördüğümüz olayları
gazetelerde ve televizyonlarda görmediğimiz için buradayız. Görmediğimiz için buradayız.
Görmediğimiz için buradayız.
Bir daha. Görmediğimiz için buradayız.
Görmediğimiz için buradayız.
Bizi sürekli azarladığınız için buradayız.
Bizi sürekli azarladığınız için buradayız.
Demokrasiyi, Demokrasiyi çoğunluğun keyfi yönetimi sandığınız için buradayız.
Çoğunluğun keyfi yönetimi sandığınız için buradayız.
Size oy vermiş olsak da olmasak da,
size oy vermiş olsak da olmasak da,
aykırı seslerin hep var olduğunu,
aykırı seslerin hep var olduğunu
ve var olacağını göstermek için buradayız.
Ve var olacağını göstermek için buradayız.
Bu protestonun ideolojiler ve partiler üstü bir protesto olduğunu göstermek. Amca öyle değil, dur. Ben anlatacağım, dur. Bu protestonun
Bu protestonun
ideolojiler ve partiler üstü
ideolojiler ve partiler üstü
bir protesto olduğunu göstermek
bir protesto olduğunu göstermek
ve halka karşı kullanılan
ve halka karşı kullanılan
orantısız güç ve şiddetin
orantısız güç ve şiddetin
durdurulması
durdurulması
ve insanların hayatlarını kaybetmemesi için buradayız.
Ve insanların hayatlarını kaybetmemesi için buradayız.
Görüşleri ne olursa olsun,
görüşleri ne olursa olsun,
halkımızın yüzde yüzünün,
halkımızın yüzde yüzünün
vicdanı için buradayız.
Vicdanı için buradayız. Türkiye bizimle gurur duyuyor. Türkiye bizimle gurur duyuyor. Türkiye bizimle gurur duyuyor. Türkiye bizimle gurur duyuyor. Kazanacağız! Direne, direne kazanacağız! Direne, direne kazanacağız! Direne, direne kazanacağız!
Çok iyi.
Faşizme karşı!